Cenaze Teşvikiye Camii'nden kalkıyor.
Ben hala gitmemen konusunda ısrarlıyım Erol.
Biliyorsun adamı bir kere gördüm ben.
Evet.
Ama Filiz'den çok dinledim. Bize iş konusunda önemli yardımları oldu. Yollarımız kesişti bir bakıma. Bu nedenle gitmek istiyorum. O nesli tükenmiş insanlardan biri Handan. Son bir görevi hak ediyor.
Baban sana emanet Filiz.
Merak etme anne. Yanından hiç ayrılmam.
Evet, öğle namazında. Aslında gelmemen daha iyi Leyla. Daha sonra gelirsin. Şu anda uygun değil. Tamam. Biliyorsun zaten çok hassas bir yapısı var. Tamam Leyla, söylerim. Sen de ağlama artık. Hadi haberleşiriz. Leyla dün gece hastanelik olmuş.
Sen mi haber verdin?
Hayır, haberleri izlemiş. Sonra fenalaşmış. Apar topar götürmüşler. Hepimize başsağlığı diledi.
Yılmaz, Ekrem. Evet, arabalar hazır. Çıkabiliriz.
Canan Hanım nerede?
İçeride dinleniyor.
Buyurun.
Evet.
Hadi.
Hey gidi Kemal Sadıkoğlu hey.
Yılmaz abi çok üzülmüştür.
Çok. Gidenler anlatıyor. Perişan olmuşlar. Ne iyi adamdı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Canan. Babam. Babacım Kemal Bey'in eşi Canan.
Başınız sağ olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Başın sağ olsun Yılmaz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben babamı bırakıp dönüyorum hemen.
Tamam canım.
Kalman gerekiyorsa kalsaydın Filiz. Kemal Bey'in eşinin sana ihtiyacı olabilir.
Hayır. Zaten evine gideceğim baba.
Peki.
Hadi gidelim. Canan.
Çocuklar, Mehmet'i gören oldu mu?
Az önce ileriye doğru yürüyordu. Ama o muydu değil miydi bilmiyorum.
Ne tarafa?
Şu tarafa galiba. İstersen bir bakayım.
Sen dur, ben giderim.
Gidelim hadi.
Mehmet, hadi gidiyoruz. Hadi topla kendini.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Böyle olacağını bilseydim.
Hiçbirimiz bilemezdik Mehmet. Bilsek böyle mi olurdu ya? O kadının geldiğini bir dakika önce görmek bile yeterdi bana. Ama yılan gibi süzülmüş içeri. Hadi kalk artık. Gözyaşları Kemal abiyi geri getirmez. Hadi kalk Mehmet, gidelim artık.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.